Geniş yaprak ölmeye başlamış.
Septoria başlamış.
Bak şuraya.
Evet, septoria da başlamış.
Septoria başlamış abi.
Ne gibi?
Fungal bir hastalıktır. Bak ben sana göstereyim.
O ne demek o?
Şu en alt yapraklardan başlar hastalık.
Hı hı.
Daha sonra üst yapraklara doğru taşınır.
Hı hı.
Bitkinin nefes almasını, fotosentez yapmasını falan engeller. Verimine direkt etkisi vardır. Sıkıntısı şudur. Mantari bir hastalık.
Ne yapalım peki bunu?
Buna bir pas ilacı şimdi sana söyleriz. Acanto plus diye. Onunla bir ilaçlama yaparsın.
Tarla kontrollerine devam ediyoruz. Bölge bölge paslar başlamış. Ve buraya ot ilacı da atıldı. Hem geniş yaprak hem dar yaprak karıştırılıp atıldı. Ve dozu az geldiği için şimdi tekrar ilaçlama yapılacak.
Yulaf var mı fazla? Ara.
Ara ara evet.
Çünkü birden parlarsa o da
Aha.
var, onlar var.
Evet.
Ne yapalım ismi neydi?
Melih.
Melih, ne yapalım buna?
Valla dediği gibi pas ilacıyla beraber ikisini karıştırıp atabilirsin abi.
Bak abi. Bak görüyor musun? Bak en alt yapraklardan başlamış, üst yapraklara doğru taşınıyor.
Evet, evet anladım.
Birinci yapraklarında full var, ikinci yapraklara geçiyor.
Anladım, anladım. Tamam. Şimdi Melih ben şöyle düşünüyorum. İlk önce diyorum şuraya sadece sırf şey ilacını bir atayım diyorum.
Evet. Hardal ilacı.
Hardal ilacını yani o ot ilacını atayım diyorum şuralara.
Hı hı.
Ondan sonra işte yarın perşembe atmış olsam O cumartesi günü de diğerini atsak nasıl olur? Olur mu?
Olur, bir sıkıntı olmaz da.
Hı.
Oraya da pas ilacı mutlaka atman lazım.
Hepsini bir karıştırdığın zaman bir şey olur mu acaba?
Çünkü başlamış. Olmaz. Olmaz. Atabilirsin.
Biz o zaman şöyle yapalım. İlk önce onu hepsini bir karıştıralım. Bir oraya atalım.
Hı.
Ondan sonra da diğer şey yapalım diye düşünüyorum. Nasıl olur?
Olur. Zaten şimdi tarla bayağı
Yeniden tekrar ot ilacı atsak kötü olur. O yani bir daha bu sefer de burayı öldürür diye korkuyorum. Yok bir şey olmaz.
yok, öldürme olmaz da. Şey nasıl?
Nasıl?
Çamur oturma yapmaz değil mi?
Yok bir şey yok. Yok yok yapmaz.
Tamam.
Yapmayın yapmaz. Şimdi hepsini birbirine karıştırmış olsak ne olur?
Karışabiliyor zaten o ilaçlar. Bir sıkıntı olmaz.
Böyle bunun nerede durması lazım yani?
Biraz da amino asit takviyesi yapılır.
Nasıl?
Uğurcan Bey.
Amino asit kesinlikle katsa çok daha iyi olur. Hem ilacın
Evet, hem toparlar hem stresini alır.
O ne? O ne?
aynen. Ya amino asit dediğimiz bitkinin bütün stressel, biyotik, abiyotik, yani ilaç stresi artı hava şartlarından sıcak gidiyor, soğuk gidiyor, bitki strese giriyor. Bu stresini ortadan kaldıracak artı bitkinin büyümesine teşvik edecek.
Peki biz bunu nasıl gelişi şey iyi mi yani? Bak siz az çok biliyorsunuz yani bunda
Gelişimi güzel.
Şu an tabii canım bir şey yok.
Güzel.
herhangi bir sıkıntı var mı?
Yok, bir sıkıntı yok.
Yani şu dönemde aslında bir hani fosforlu gübre de hani bir uç yapraklarda bir morarmalar hani.
Sadece dediğin gibi attığın ot ilaçları biraz az geldi.
Ama ileriki dönemde de şey yapabilir.
Evet.
Fosforlu bir gübre şey yapabilirsin abi. Fosfor
Gübre mi atmak lazım?
Şu an atabilirsin. Yani daha sonra da atabilirsin. Problem yok. Yani şu uçlardaki morarmalar
Şimdi elle atmam mı yoksa şimdi mi atmam?
normal.
Sizin bu bunun hepsini atarken ben olur mu?
Yani her birine ayrı ayrı girmene gerek kalmaz.
Evet. Gayet güzel.